Merhaba sevgili dostlar, hoş geldiniz. Herkese iyi akşamlar diliyorum. 29 Şubat 2024 akşam kapanışını ve aynı zamanda aylık kapanışı değerlendireceğiz. Tabii ki aylık açılışa da göz atacağız. Bugün ABD verileri geldi. Bu önemliydi. Tabii sabah saat 10 itibariyle Türkiye büyüme verileri geldi ama bu tarafla pek alakası yok bu büyüme verisinin. Sizin takip edeceğiniz veri ve takip etmeniz gereken veri burada ABD verileriydi. İşsizlik haklarından yararlanma başvuruları aslında bir öncü veridir. Düzgün okuduğunuz sürece önünüzdeki sürece size yol haritası olarak çıkar bu. Bir önceki 202 bindi, beklenen 209 bindi. Beklentinin yüksek olması gerekiyor ki Fed'in sıkılaşma adımlarının sonuç veriyor olması gerekiyor ki bu veri 215K geldi. Yani beklenti üzerinde bir işsizlik haklarından yararlanma başvuruları geldi. Demek ki sıkılaşma adımları sonuç veriyor ve bununla birlikte de Fed'e dair faiz indirim beklentileri güçleniyor demektir. Bununla birlikte hal böyle olunca 10 yıllık tahvil faizlerinde de 4.35'lerden aşağı yönlü hareketler gelmeye başladı. Ve ons altında o kısa vadeli tobo formasyonu da devreye girdi. Orada da 2090 dolar hedefine doğru ilerleyen bir ons altın var. Bugünkü ilk pik hareketini yaptı. Yarınki açılışla birlikte bunu da devam ettireceği kanısındayım. Önemli olan 2070 doların üzerinde haftalık kalıcılıklarımız. Bunlar bizim için çok önemli. En az 2 hafta kalıcılığı gördüğümüz sürece 2070 dolar seviyesinde noktayı koyacağız altında ve yatırımcı da artık bir miktar daha rahatlayacak. Tabii Temmuz ayından bu yana baskılanan bir altın fiyatı var. Bunu da unutmayacağız. Birazdan hepsine tek tek yine tane tane değineceğim. Umarım videoyu sardırmadan dikkatli bir şekilde izliyorsunuzdur. ABD tahvil faizlerinin görüntüsü boynunu aşağı doğru bugünkü veriyle birlikte büktü. Bu birincisi. Burada kısa vadede biraz daha saatliğe geldiğimizde ne görüyoruz? Göstergelerimizin artık fiyat tepesinde şöyle fiyat grafiğinde formasyonlar oluştu. Göstergede de bu hareket bayıldı. Ve şu anda da sıfır bölgesinin altına ilerleyeceğiz gördüğüm kadarıyla. ABD tahvil faizlerinde 4 seviyelerine doğru tekrardan inişimiz başlayacak. Bu da altını dolar bazında 2090'a taşıyacak hareketi onaylar. Asıl dikkat etmemiz gereken nokta 4.20 seviyesiydi. Şöyle günlükte burayı değerlendirdiğimizde daha net bir şekilde anlayacaksınız ve önceki yapmış olduğumuz analizleri de zaten yerine oturtacaksınız. 4.20'nin üzerinde kalıcılık bizim için hoş değil demiştik. Altın yatırımcısı için bu detay çok önemlidir. Kısa vadede aşağı yönlü hareketler gelebilir dedik. Tekrardan aşağı yönlü hareketler biraz geldi ama sarsıcı olmadı. Yani 1930'lara doğru gelmedi. 1980'lerden döndü. Ama bölgenin üzerinde hareketi aşağıya tekrardan almamız gerekiyor.
İlk önce verimiz geldi. Bu kısmen iyi bir veri ama tabii sonraki piyasa beklentileri nasıl şekillenir onu takip edeceğiz. Bugünün şartlarında iyimser bir görüntümüz var. Şimdi dolar endeksine de bakabilirsiniz buradan. Bir problem yok. Burada da yine ters korelasyon, yani ABD varlıkları ile, yani dolar varlıkları ile altın daima ters korelasyonda çalışıyor. Çok özel dönemler haricinde. Bu detayı da yine aramıza yeni katılan arkadaşlar için bir kez daha belirteyim. Yalnız şurada bir detay var. Bu beni tedirgin tutmaya devam ediyor. Bakın burada ben yine temkinli davranmaya devam edeceğim. Daha doğrusu temkinli analize devam edeceğim. Çünkü benim elimde altın yok. Ben altına bulaşmayacağımı söylemiştim. Bu bir yükseliş formasyonu. Kırılmış ve sağ boyun bölgesinin fiyatlaması da gelmiş gördüğünüz gibi. Bilmiyorum bunları yakalıyor musunuz, yakalayamıyor musunuz? Orası tabii sizin bileceğiniz iş. Buradaki omuz fiyatlamasını almış. Yani şu omuz fiyatlanmış. Ama burada tabii gelen verilerle birlikte direnç bölgesine takıldı. Bu kısmen yanıltıcı bir formasyon da olabilir. Çalışabilir arkadaşlar. Daha önceki alıcı satıcı pazarlığının olduğu bölge burası. Gördüğünüz gibi son satıcı grubu da buraya gelmiş artık. Şimdi tekrardan buraya geldiler. Rahatlama için tahvil faizlerinde 4.20'lerin altı, dolar endeksinde de 103'ün altını kalıcılıkta görmemiz, ons altında da 2070'in üzerinde kalıcılık. Yani aradaki denge burada oluşuyor. Bu dengeye dikkat edersek iyi olur. Şimdi ons altında 2090 denemesi gelir ama 2070'in üzerinde kalamaz. ABD 10 yıllık tahvil faizlerinde de 4.20'nin altı gelir ya da dolar endeksinde bununla birlikte 103'ün altında 102'lere doğru hareket gelir ama tekrardan 103'ün üzerinde dolar endeksi, 4.20'nin üzerine ABD tahvil faizleri yerleşir ise o zaman bu işlem biz bir şey anlamayız. Yani burada bir daha zamana oyalanacak süreci takip edeceğiz. Mesajı alıyorsunuzdur umarım. Burada kısa vadede evet biliyorum baskılandığınız, psikolojiniz biraz daha geriliyor. Evet umutlar yeşeriyor ama biraz daha işte zamanı oynayan bir altın görüyoruz. Şöyle saatlik bazlarda bir teknik görüntüden sizlere bahsetmiştim. Bilmiyorum takip ettiniz mi? Burada da arkadaşlar formasyon gereği, yani dolar endeksinde oluşan formasyon aslında burada da oluşuyor ama bugünkü veri hareketi pik yaptı. Şöyle 2090'ları zorlayacak, hatta 2080 daha net bir şekilde verecek olduğumuzda şöyle aldığınızda 2090'lara uzanıyor. Şöyle onaylardan aldığımızda yukarıda tekrardan satıcı gruplarını karşılayacaklar. Bunu söyleyeyim. Yani şuralarda satıcı grupları var. Şuralar satıcı grupları. Yani bu ne demek oluyor? Arkadaşlar yukarı doğru gidiş var ama biraz sancılı gidiş var. Yani burada bunların aşılması gerekiyor. Piyasanın bunu desteklemesi gerekiyor. Kısa vadede totalde bunlar gram altına yarıyor. Çünkü kur 31'in üzerine yerleşti. Seçime kadar 32 hedefimiz vardı zaten. Geçerliliğini koruyor. Hemen hemen zaten bölge çalışmış gibi.
Onsun da 2000 üzerindeki güçlü duruşu, 2000 üzerindeki patinajı gramı destekliyor. En son yapmış olduğumuz analizlerde de 1950-2000 lira seviyesi gram tarafında da ortalama yapılabilecek makul seviyeler diye belirttik. Bu saatten sonra bu bölgelerin altını zaten altında artık beklemeyeceğiz. İlk direncini de 2000 liranın üzerinde göstererek kırmıştı. Şimdi burada neyi takip ediyoruz? Yukarıda 2200-2300 lira doğru kademeli gidişi takip edeceğiz. Mevzu bu. Bununla birlikte size söz verdiğim videoyu bugün akşam saat 8'de paylaşacaktım. Biraz daha erken paylaştım saat 14.30 itibariyle. Borsa tarafında enflasyon muhasebesi önemli bir detay. Bunu biliyorsunuz. Enflasyon muhasebesinde şimdiden peşinen konuşmak ya da şirketler hakkında işte şu şirkete pozitif, şu şirkete negatif yansıyacak şeklinde analizler ortada kol geziyor. Bu tamamen yanlış bir düşünce. Bununla alakalı bir öngörüye varabilirsiniz tabii ki. Ama nasıl varacağınızı ben size bu videoda izah ettim. Yani ipuçlarını size verdim aslında. Bugün yine borsa özel analizinde de yine akşam saatinde bir video daha gelecek. Bazı ipuçlarını da oradan size vereceğim ama genel olarak burada detayı verdim. Bağımsız denetim raporları arkadaşlar kanıt niteliği taşır. Bunu unutmayın. Sağda solda gördüğünüz işte iki gruba ayırıyorlar. Bunlar pozitif, bunlar negatif etkilenecek diye. Bu raporlar gelmeden yapılan öngörülerin ya da beklentilerin tamamı çöp. Yani burada eğer kendinizi koruyamaz iseniz, şimdi 30 Nisan'dan önce bütün bilançolar gelecek. Tabii enflasyon muhasebesi yapması zorunlu olan şirketler de yapacak. Burada tabii ki bu iyi bir şey, bu kötü bir şey değil ama işte burada örnek veriyorum. Şirket sürekli olarak bilançosunda yüksek karlar açıklamış. Piyasa bölü defter değeri de çok düşük kalmıştır. Örnek veriyorum. Yapılacak olan ya da gelecek olan enflasyon muhasebesiyle birlikte şirketin piyasa bölü defter değeri bir anda yüksek kalabilir. Ya da çok yüksek kalanlar şu anda çok düşüğe dönebilir. İşte o yüzden bu detayları iyi okumanız gerekiyor. Aksi takdirde en güvendiğiniz şirketin genel gidişatında bir sıkıntı oluşabilir. Bunu söyleyeyim. Yani endeksin geneline hareket yayılmayacak bu rallide. Burada seçiminizi düzgün yapmanız için bizlerle olan birlikteliğiniz işte bu kadar önem arz ediyor. Ne demek istediğimi en geç bir ay sonra zaten anlarsınız. Burada takipçilerimiz zaten bu videoya çok ciddi derecede ilgi göstermiş. Teşekkür ederim. Tamamı izleyenlerin videoyu beğenmiş. Çünkü beğenilmeyecek bir videoda değil. Bunu övdüğüm için değil yani yaptığımız iş ama işimizin arkasındayız. Gelin bir aydan bir şey kaybetmezsiniz. Hazır ay başı da geldi. Bir aylığına katıl butonunda hisse senedi özel analiz bölümünden Bu videoların tamamından faydalanın ve kendinizi eğitin. Bugün yine Türkiye ekonomisinin büyüme oranlarını takip ettik. Son 11 yılın verisine baktık. 2023'te de %4,5 büyüdük. Bir önceki yıl 5,3'tü. Pandemi sonrasında en düşük büyüme rakamı geldi. Dördüncü çeyrek itibariyle de %4 civarında bir büyüme. Yani beklenti üzerinde bir büyüme geldi aslında çeyreklikte. Ama yıllıkta iş farklı bir boyutta. Burada da yine bunların hepsini iyi hesap etmemiz gerekiyor. Bu söz verdiğimiz videoda bunu paylaştık. Sözümüzün eriği her zaman olduğu gibi. Şimdi hafta sonu da kamu bankalarını değerlendireceğiz. Kamu bankalarında da yine enflasyon muhasebesi tabii ki ön planda olacaktır ama bankalar nezdinde enflasyon muhasebesine çok takılmayın. Burada farklı haber akışlarıyla ilerleyeceğiz. Enkazı inşallah burada da arkadaşlar kaldıracaklar ve biz de buradaki sinyalleri sizlerle birlikte paylaşmaya devam edeceğiz. Altın videosu dedik ama yine borsaya kaymamız gerekiyor. İyi bir potansiyel var. Dersinizde düzgün çalıştığınız sürece altının kat kat üzerinde getirileri elde edeceksiniz, edebilirsiniz. Yeter ki kendinize inanın, güvenin ve düzgün yol arkadaşlarıyla yola devam edin. Sürekli olarak size bir izlenme geliriyle yanaşanlara da artık bir ders vermeniz gerekiyor. Bunu ara sıra size hatırlatıyorum. Ama şu anda çok büyük hatalara yöneliyorsunuz. Umarım bu işten sıyrılabilirsiniz. Piyasayla çünkü iletişiminiz kuvvetli olmazsa, rasyoları düzgün okuyamaz iseniz, burada arkadaşlar bu enflasyon muhasebesi birçok adamı kevgire çevirir, bunu söyleyeyim. Yani bunu yaptığım analize istinaden söylemiyorum. Detaylarını zaten verdim bu videoda. Hisseler nezdinde örnekler vererek de anlattım. Bu çok önemli. Buna uyacaksınız. Yani burada anlattığım mevzuları bizzat hisselerinizde de takip edeceksiniz. Tabii ki bütün şirketlerde enflasyon muhasebesi takibi yapmanız ya da değerlendirmeniz mümkün değil zaten. Böyle bir süreç yok. Ülkemizde de en son 2003-2004 yılları arasında bir enflasyon muhasebesi yapıldı. 20 yıllık bir sürecin değerlendirmesi. Şimdi burada benim hissem pahalıymış, benimki ucuzmuş, benimki baskılanıyormuş, benimki çok gitmişim bir önemi yok. Ya da benimki TL bazında, dolar bazında çok ucuz, çok pahalının bir önemi yok enflasyon muhasebesinde. Bunun detayı çok önemli. İşte burası bizlerle olan birlikteliğinizle ne kadar iyi geçirdiğinize bağlı. Umarım şans sizden yana olur. Bu işlerin pek şansla alakası yok. Bunun da umarım bilincindesinizdir. Piyasayı doğru okursanız katlayarak gidersiniz. Eğer okuyamazsanız piyasada katlayarak gidenlerin arkasından bakarsınız. Ha, siz de gider misiniz? Gidersiniz ama gidiş hızınız böyle altındaki gibi yavaş olur. Çünkü altın da Temmuz ayından bu yana hikaye sağlam okunmadığı için FED'den beklentiler Mart ayındaydı. Şu anda Yılın son çeyreğine kaymış durumda. Yılın son çeyreğinde de şüpheli durumlar vardı. Bugünkü gelen veriyle birlikte bu şüpheli durumlar artık yerini biraz daha rahatlamaya bırakıyor. Gördüğümüz bu. Okuyacağımız da bu. Önümüzdeki ay ben hepinize bol şans, bol kazançlar diliyorum. Söylediğim gibi birlikteliğimiz çok önemli. Gelin, bir aydan bir şey kaybetmezsiniz. Faydasını görürsünüz. Tabii ki tavsiye niteliği vermiyoruz eğitim amaçlı içeriklerimiz. Ama sağda solda enflasyon muhasebesi üzerinden hisselere pozitif ya da negatif etki edeceğini sunan arkadaşlara da nacizane bir kardeşiniz olarak dikkatli analizler yapın. Bu işin yasal yönü sizin için ağır olur kardeşlerim. Hevesinizi kırmak istemiyorum. Beni yanlış anlamayın. Birçoğunuzun bu kanaldaki içerikleri takip ettiğini de biliyorum. Hisse senedi katıl butonuna farklı hesaplarla girdiğinizi de biliyorum. Zannetmeyin ki ben bunları anlayamıyorum. Ama izlenme geliri uğruna kendinize yazık etmeyin. Bakın bu çok önemli bir mevzu. SPK ile ters düşmeyin. Hukuku, kanunları çiğnemeyin. Çünkü bunun acısı ağır olur arkadaşlar. O yüzden neye nasıl yatırım yaptığınıza ya da nasıl yatırım yapacağınıza iyi hazırlanın. Dersinize iyi çalışın. Sorular bildiğiniz yerden gelirse zaten sınavda bir problem çekmezsiniz. Bizim rahat davrandığımız gibi. Çünkü biz endekste bugün örneğin bu dalgalanma haritasını tahmin ettik. Birebir aynısını söyledik. Seçim öncesi bunlar olacak. Yukarı giden rallide elimizdekini almaya çalışacaklar dedik. Zirve, düzeltme seviyelerini hep günü gelmeden önce hep değerlendirdik. İşte bu bizim dersimize ne kadar doğru çalıştığımızın bir göstergesi. Altında da söyledik. İşte kur tarafında da söyledik. Takdir sizlerin. Birlikteliğimizi koruyalım. Kanalımıza abone olmayan arkadaşlar bir zahmet abone olalım. Videolarımızı beğenelim, paylaşalım. Tabii bildirim seslerini de açık tutalım. Benim bugünlük altın için söyleyeceklerim bunlar. Borsa İstanbul videosunda görüşmek üzere. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Görüşmek üzere. Takipte kalın. Hoşça kalın.